Moğollarla savaşırken şehit düşen Osmanlı şehzadesini biliyor musunuz? Çocukluğunda sıkı bir eğitim alan, Aydın ve Saruhan Sancak Bey'i olarak görev yapan, babasından sonra tahtın varisi olarak görülen Şehzade Ertuğrul, birçok önemli savaşlara katılmış ve Anadolu'daki beylikler döneminin sona ermesinde büyük yararlılıklar göstermiştir. Yıldırım Bayezid ile Timur arasındaki gerilim sonrası Timur kuvvetleri Sivas'ı kuşatmış ve kalede bulunan Ertuğrul günlerce direndikten sonra şehri kaybetmiş ve Timur tarafından feci şekilde katledilmiştir. Ardından Bursa'da Ertuğrul Camisi'nin bahçesine defnedilmiştir. Yıldırım Bayezid'in Bursa'da yaptırdığı bir imaretin inşaatının ihtiyaçlarını karşıladığı sırada bir çobanın kaval çaldığını duyunca hüzünlü bir şekilde "Çal bire çoban çal. Ne canın yandı, ne ciğerin yakıldı. Ertuğrul gibi oğlun mu öldü? Sivas gibi şehrin mi yıkıldı?" dediği rivayet edilir.